Kahramanmaraş merkezli depremin ardından gözler olası İstanbul depremine çevrildi. Eski ve depreme dayanıksız binaların kentsel dönüşüme girmesi öncelikli hale geldi. Olası İstanbul depremi öncesinde sağlam konutlarda oturulması amacıyla projeler hız kazandı. Dönüşüme giren evlerin maliyetinin yarısını devletin karşılayacağı Yarısı Bizden kampanyası, Ramazan Bayramı'nın birinci günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından müjdelendi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurumsa kampanyanın detaylarını paylaştı. Etrafındaki 11 ili etkileyen Kahramanmaraş depremindeki acıları bir daha yaşamamak ve İstanbul'da yüzyılın dönüşümüyle riskli yapı bırakmamak için adımlar atıldı. TOKİ eliyle yapılacak 200 bin konutun yerinde dönüşümü için başvurular alınmaya başlandı. İstanbul'da 5,9 milyon konut var. 1,5 milyon konutsa riskli. Kentsel dönüşümün ilk başlangıcı 2012 yılında Gaziosmanpaşa'da başladı. İstanbul'da şimdiye kadar yaklaşık 700 bin bağımsız birimin dönüşümü tamamlandı. 98 bin bağımsız birimin kentsel dönüşüm süreci devam ediyor. Her yıl 300 bin konutun yenilenmesiyle 5 yıllık sürede 6 milyonu aşkın vatandaşın daha sağlıklı ve güvenilir yapılara yerleştirilmesi hedefleniyor. Binasını TOKİ eliyle kentsel dönüşüm kapsamında yenilemek isteyen bağımsız bölüm malikleri E-Devlet üzerinden 26 Nisan 29 Mayıs tarihleri arasında başvurularını yapabilecekler. Başvuru yapılırken rezerv alan veya yerindeki şekliyle bir ayrım söz konusu olacak. Dönüşüme girecek konut sayısı 200 bini aşarsa kura çekilecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı uzmanları tarafından başvuruda bulunulan binanın ön incelemesi yapılacak ve keşif raporu hazırlanacak. Binalar bakanlığın yetkilendirdiği kuruluşlarca gelip incelenecek. Bu rapor, riskli yapı tespit raporu çerçevesinde değerlendirilecek ve anlaşma sağlanan bina için protokol hazırlanarak proje aşamasına geçilecek. Eğer 3'te 2 çoğunluk en geç 6 ay içinde kabul eder ve süreci iletmek isterse süreç başlamış olacak. Ruhsat almayla beraber bina boşaltılacak, TOKİ eliyle başlatılacak inşa süreciyle bina en geç 2 yıl içinde tamamlanacak.